Gözümüzün önünde şehit edilmişti. Ve haykırmıştı bir Azeri şair. Bizi siz öldürün, vermeyin Rus'a. Yakışmaz Türklüğe, sığmaz namusa demişti. Bize sığınanı vermek Türklüğe yakışır mı? Namusa yakışır mı? Şimdi Bayırbucak'tan gelen Türkmenler, aynen Azeriler gibi. Halep'ten gelen Türkmenler, Cerablus'tan gelen Türkmenler, Çobanbey'den gelen Türkmenleri biz İnönü gibi geri verir miyiz? Hayır. Katledilmelerine razı olur muyuz? Hayır. Kılıçdaroğlu'nu anladık. Onun insanlıkla ilgili bir meselesi yok. O Esed'in arkadaşı, değil mi? Ama Bahçeli niye susuyor? Bahçeli niye Bayırbucak Türkmenlerini biz vermeyiz demiyor? Bahçeli niye Halep Türkmenlerini biz vermeyiz demiyor? İşte, işte Emir Karatekin şahit olsun. Hacı Murad Veli şahit olsun. Allah, millet ve tarih şahit olsun. Bu can bu tendeyken bir tek mazlumu zalime teslim etmeyiz, etmeyeceğiz. Bu Oğuz töresine aykırıdır. Bu İslam inancına, ensar ahlakına aykırıdır. İşte onun için size geldik. Arkadaşlarımız dedi ki Çankırı nasıl olsa bizimle. İkiyi veriyor. Acaba, acaba seçim sonrasına mı ertelesek? Dedim ki olmaz. Çankırı'ya gidip Yaran Meclisi'ne katılmadan olmaz. Bugün onuncu mitingimizdeyiz. Bugün onuncu miting için AK Parti'yi desteklemeye var mısınız? Bize tuzak kuranlara hesap sormaya var mısınız? Kim tuzak kuruyor? Bakın C H P diyor ki, dün dahi Kılıçdaroğlu H D P ile koalisyona hazırım diyor. Koalisyon kuracak güce gelemezler ya. Şimdi seçim öncesinde cephe kuruyorlar. Bir de bakıyorsunuz Pensilvanya'da bir talimatla paralelciler gidip H D P'li Diyarbakır Belediye Başkanı'yla arka kapıdan girip konuşuyor. Ne konuşuyorlar? Şunu konuşuyorlar. AK Parti'yi nasıl durdurabiliriz? Behey gafiller, siz kapalı kapılar ardında konuşuyorsunuz da millet Çankırı meydanında konuşuyor, Çankırı meydanında. AK